Bu olayın e, tarih yönüyle e, alakalı olan bir kısmı var. Bir de dini olarak bizi ilgilendiren kısmı var. Önce şunu söyleyelim. E, tarihi bilgiler, belgeler gösteriyor ki Osmanlı e, Hanedanlığı'ndan gelen sultanların hepsi Müslüman insanlardı. Şer'i şerife bağlı insanlardı. Kişisel hataları, günahları olabilir, masum değillerdi. Efendim, yanlışları olabilir, siyaseten, dinen hatalı davranışları olabilir. Fakat Müslüman insanlardı ve dinin kesin hükümlerine karşı efendim e, dinle, diyanetle alakası olmayan bir işi yapacak durumda değillerdi. Bunu niçin söylüyorum? Dinimizde Kur'an-ı Kerim Nisa suresinin hemen başında bir Müslüman erkeğin dörde kadar evlenebilme ruhsatının olduğu beyan edilir. Efendim, bu sünnet midir yoksa ruhsat mıdır, mübah mıdır? Bunlar ayrı tartışmalar. Fakat önemli olan bir mesele var ki o da dörtten fazla bir Müslümanın eş sahibi olması. Yani bir Müslüman erkeğin bir kadın birden fazla koca sahibi olamaz. Bazen böyle e, cahilane laflar söyleniyor. İşte özellikle de e, memleketimizde e, eğer adam bir şekilde işte ben ikinciye evlenmek istiyorum diyorsa kadın da o zaman ben de ikinci koca alacağım filan türünden bir e, lüzumsuz tartışmanın içerisine giriyorlar. Lüzumsuz diyeyim. Niye? E, biri Allah bana bu hakkı verdi diye böyle bir hakkını kullanacağından bahsediyor. Öbürü ben anlamam diyor. Allah sana bu hakkı verdiyse de ben hakkım olmayanı da hak olarak, bu Allah'a isyan anlamına gelir ki bu noktada da erkeklerin dikkatli olması lazım. Yani eften püften bahanelerle, sebeplerle e, hanımlarının, çoluğunun, çocuğunun diniyle, imanıyla ilgili tehlikeli mecralara olayları taşımamaları lazım gelir. Herkes kendi ailesini vesairesini bilir. Bazen böyle lüzumsuz şakalar vesaireler filan da bu meselelerde oluyor. Ama karşı taraf, kadın tarafı bu nokta özellikle de işte bizim e, kültürümüz açısından, yani e, Anadolu kültürü veya işte İstanbul kültürü açısından çok hassas e, bir konu. E, bu noktayı da dikkatlerine arz etmek isterim kardeşlerimizin. Ha, şunu diyebilir bir e, Müslüman, bir sultanın dört tane hanımı en fazla olabilir aynı anda ama boşamıştır, yine evlenmiştir, boşamıştır, yine evlenmiştir. Bu noktada bir kimsenin efendim işte boşanmak, evlenmek suretiyle on defa, on beş defa evlilik yapmasında bir sakınca var mıdır, yok mudur meselesine gelince, Tabi evlenmek Allah'ın emri. Yani evleniniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti. E, farz olur, vacip olur, mübah olur, bazen haram olur evlenmek. Mesela e, geçen bir kardeşimiz soruyor. Diyor ki benim diyor çocuğum diyor yüzde elli diyor psikolojik problemli diyor. Yani defalarca rapor aldık diyor, psikolojik problemli çıkıyor diyor. Fakat böyle e, yani otursanız kalksanız diyor birkaç gün içerisinde onda bir problem olduğunu anlamazsınız diyor. E, ancak diyor kime talip olsak diyor evlendirmek için oğlumu, hangi kıza talip olsak böyle bir rapor olduğunu söylediğimizde evlenmekten vazgeçiyor. Ben diyor söylemeden bunu kızımı evlendirebilir miyim? Yani bir kızla evlendirebilir miyim oğlumu diyor. Hasılı kelam, yani eğer bir kimse şizofren değilse, yani şizofrenin de e, yararlı ve zararlı diye ikiye ayrıldığını söylüyorlar. Yani vuran, kıran, eziyet eden, işkence eden bir yapısı yoksa bir kimsenin, bunun evlenmesi caizdir. Ama bir erkek vuruyor, kırıyorsa, hatta bir kadın, yani e, akli dengesi bozulmuş, şiddet uyguluyor etrafındakilere. E bunu evlendirmek caiz midir? Değildir, haramdır. Eşine zulüm uygulayacak, şiddet uygulayacak. E, bu yönüyle eğer şiddet eğilimi olan, psikolojik takıntıları olan bir kimse evlenecekse bu evlenme de caiz değildir, doğru değildir. Evet, boşanmak da hoş bir şey değildir. Yani Allah'ın arşı titrer diyor Hazreti Peygamber Efendimiz. Yani evrenin dengesi bozulur demek bu. Yani bırak senin memleketin vesairenin, evrenin dengesi bozulur bu olaydan. Dolayısıyla doğru bir şey değil boşanmak. E fakat olmuş. E, bir kadın bile isteye e, on defa evlenmiş bir adamla evleniyor. Veya bir adam on defa evlenmiş, boşanmış bir kadınla evleniyor. Sana bana bir şey söylemek düşmez Basri Hocam. Bunu yargılamak da düşmez. E şimdi e, buradan hareketle, yani bizim zamanımızdan hareketle bundan yüz sene, üç yüz sene, beş yüz sene önceki insanları yargılamak çok manasız ve anlamsız bir yargılama olur. Binaenaleyh e, böyle bir yargılamanın içerisine girmek doğru değil. Önemli olan bir haksızlık var mı, bir zulüm var mı, bir aldatma var mı diye olayı değerlendirmek lazım. He, şunu da unutmamak lazım. Yani sultan evlendiğinde mehir olarak verdiği mehir sultanın mehridir. Yani ne demek istiyorum? Yani normalde diyelim ki on altın vererek sıradan biri bir kadınla evleniyorsa sultan evlendiğinde yüz bin altın mehir olarak vermiştir. E kadın da ben bu yüz bin altını evlenirim üç beş sene sonra boşarsa da beni sultan, ben yüz, bu yüz bin altınla kendime çok rahat bir hayat kurarım diye düşünmüş olabilir. Bugün olmuyor bu.
Yani bugün evlenen böyle bir istatistiğe baksanız, ben meraklı değilim böyle şeyler, onun için bilemeyeceğim ama yani meraklı olanlar baksalar bugünkü işte memleketimizdeki kızlar evlilik tercihlerini yaparken ne kadar efendim e, evlenecekleri damat adayında soya sopa bakarlar, efendim kariyere bakarlar, makama mevkiye bakarlar, ne kadar servete bakarlar. Ne çıkar? Yani herhalde tahminim o ki çok yüksek bir oranda e, servete bakarlar.
Evet, servet ilk sırada gelir.
He, adam üç defa boşanmış, evlenmiş, ayrılmış, bunu pek de problem etmezler. Hasılı kelam e, bu kendi dönemi içerisinde değerlendirilebilecek bir mesele. Gelelim ikinci bir meseleye ki muhtemelen kardeşimiz onu dile getirmeye çalışıyor. E, cariye ve kölelik hukuku. Yani savaşlarda e, son İslam devleti olarak kabul edilen, hilafet devleti olarak kabul edilen Osmanlı'nın yaptığı Birleşmiş Milletler nezdinde e, bir anlaşmayla dünyada kölelik sonlandırılmış. Bu da zaten İslam'ın efendim nihai olarak hedefi görülüyor. Bununla ilgili uzun uzadıya konuşmak mümkün. Hasılı kelam kölelik bitmiş ama ondan önce e, varlıklı insanlar bugün nasıl evlerde hizmetçiler var, bakıcılar var, dadılar var, şunlar var, bunlar var. Bu varlıklı insanlar efendim e, evlerinde hizmetli olarak köle veya cariye çalıştırabiliyorlardı. Köle ve cariyelerini evlendirebiliyorlardı da. Binaenaleyh bir kimsenin bir cariye ile evlenmesi veya cariyeyi yataklık olarak kullanması o dönemin şartlarında ve hukukunda mümkündü. Ama kim olursa olsun, yani bırakın bir insan evladını, yani çok affedersiniz bir hayvana bile eziyet haram olduğuna göre bir insana, bir Müslümana eziyetin meşru hiçbir tarafı olmaz ve bunun dini bir gerekçesi de olmaz. Ha, eziyet nedir? Şiddetin her türlüsü. Bu maddi olabileceği gibi manevi de olabilir. Yani cinsel şiddet de bir şiddettir. Eğer e, bir adam efendim e, ihtiyaçlarını karşılayamıyorsa bir cariyenin, yani mesela ne demek ihtiyacını karşılayamıyor? E, bu insanın yeme ihtiyacı var, yeme ihtiyacını karşılayamıyor. O zaman bunu elinde bulundurmasının meşru bir gerekçesi olamaz.
Ne yapacaksın? Elinden çıkartacaksın. Onun ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir başkasına devredeceksin. Elhamdülillah ki bugün Cenab-ı Allah insanlığı e, böyle bir şeyle imtihan etmiyor. Fakat e, bugünün imtihanı da farklı. Yani bugün e, asıl üzerinde düşünülmesi gereken, yani tarihe dönüp de Osmanlı şunu yaptı, bilmem şu bunu yaptı diye muhakeme etmeden önce bize, bize düşen, pratikte yapmamız gereken şey, bugün bu anlamda birilerinin kötü emellerine alet edilen kız çocuklarımız, evlatlarımız yok mu? Biz bu insanları nasıl kurtarabiliriz? Yani bugün mesela sokaklara çıkıyorsun, bakıyorsun, yani e, kendini teşhir etmeyi bir maharet zannediyor zavallıcık. Yani bunun modern kölelik olarak tanımlanması, yani eskiden diyelim ki bir sultanın hareminde otuz tane cariye vardı. Fakat nihayetinde bu otuz tane cariye bir sultana hizmet ediyordu. Bugün bakıyorsunuz e, sokağa kendini teşhir ederek çıkmış olan e, bin bir sultana hizmet ediyor. Yani e, cinselliği sadece e, tensel temasla sınırlamamak lazım. Gözün teması da bir temastır. Kulağın teması da bir temastır. Yani elin temasını bugün taciz olarak bilmem ne olarak değerlendiriyorlar. Halbuki dinimiz gözün temasını da kulağın temasını da bir taciz olarak değerlendirir. Bu yönüyle de kimsenin kendisini orta malı gibi teşhir etmesine dinimiz razı olmaz. Bu yönüyle bu modern köleliğin, modern cariyeliğin üstesinden nasıl gelinecek diye bence buna imali fikir etmek lazım. Bu kardeşlerimizin de bu tür daha faydalı noktalara yoğunlaşmaları kendi menfaatlerine olur. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim bize leha ma kesebet ve aleyha mektesebet der. Geçmiş ümmetlerin lehlerine olanlar da onlara yazılır, aleyhlerine olanlar da on, yani herkes kendi hesabını verecek. Cenab-ı Allah kalkıp da bize efendim sultan filan niye dört tane hanım almış, niye e, hareminde on tane cariye varmış diye bunu bize sormaz.
Yani şöyle oluyor hocam, bunun üzerinden İslam'a e, saldırılar oluyor. E, belki de o cihetle.
İslam'a saldırı meselesi de değerli hocam, yani e, Allah birinin nasibini bağlamışsa o e, merhaba dediğin sözden bile nem kapabilir. Binaenaleyh din iman meselesidir. Kur'an-ı Kerim'i gönül gözüyle okuyabilen bir kimsenin kalbinden bütün bu şüpheler bertaraf olur. Ama Kur'an'la arasına mesafe koymuş olan veya Kur'an'ı bakayım ne yazmış diye böyle sözüm ona objektif olarak okuduğunu düşünen kimseye Cenab-ı Allah sırlarını, hidayetini açmıyor. Hüden lil muttakin. Önce edeple gelmek gerekiyor. Rabbim bana ne demiş diye tevazuyla Kur'an'ı eline alana Kur'an çok şeyler söyler. Böyle olunca da bu tür efendim lüzumsuz tartışmaların içerisine girmez bir insan. İşiyle meşgul olur. Bir başka meseleyi daha burada ifade edeyim. Yani Osmanlı sultanları bu dinin kaynağı değillerdir. Peygamber değillerdir. Biz dinimizi sultanlardan öğrenmiyoruz. Efendim filan sultan filan işi yaptı, ee, bunu yapmak meşrudur. Böyle bir şey söz konusu değil. İyi de yapmışlardır, kötü de yapmış olabilirler. Dolayısıyla onlar da hesaplarını Cenab-ı Allah'a verecek, biz de vereceğiz. Fakat ana gövdeye baktığımızda bu devlet İslam'ı yaymayı kendine hedef olarak kabul etmiş bir devlettir. Osmanlı bu yönüyle sevilmesi gereken, muhabbet edilmesi gereken bir devlettir. Hatadan, günahtan, suçtan, ayıptan beridir diye bir şey söz konusu değil. Allah e, hayır ve hidayet üzere kalabilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.